Renderforest dot com.
Merhaba arkadaşlar. Ee, evde kalmak durumunda olduğumuz bu günlerde e, öz disiplinimizi sağlamak çok önemli. Bunun için de zaman yönetimini doğru yapmak gerekiyor. Size e, birkaç ipucunu paylaşmak istiyorum. Zaman yönetimini etkin yapabilmek için neler yapabiliriz diye. E, bu ipuçlarını uygularsak zannediyorum hem plan yapmamız, hem bu planı etkin uygulamamız, hem de sıkılmamamız mümkün. Birinci olarak planımızı yaparken en e, kritik işleri planımıza almalıyız. Yani yapamayacağımız, e, aslında e, ideal olan değil, gerçekçi olan planı e, uygulamamız gerekiyor. Dolayısıyla günlük planımızı yaparken ne olur buna dikkat edelim. İkincisi, günlük planımızın içine mutlaka eğleneceğimiz, bizi canlandıracak faaliyetleri de koyalım. Yani bu da bizim planımızın bir parçası olsun. Çünkü e, bir sıkıcı plan e, gerçekleşmeyecek bir plandır. Üçüncüsü, e, sabahtan en kritik işlerimizi planlayalım ve koyalım. Ya da en uzun zaman alacak işlerimizi sabaha koyalım. Çünkü sabah en zinde, e, beynimizin en etkin çalıştığı dönem. E, bu planımızı yaparken bunu yapmaya dikkat ediyor olalım. E, bir başka boyut da planımızı yaparken, e, örneğin günde altı saat, altı buçuk saat çalışmayı planladık. E, yarımşar saatlik boşluklar bırakalım planımıza. E, çünkü doğal olarak planımızın esnek olabilmesi için bu boşluklara ihtiyacımız olacak. E, bazı aktiviteleri e, planlarken e, uygulamayla planlama birbirinden farklı olabilir. Bu esneklik sürelerini o zamanını aşan aktivitelerimiz için kullanıp sonra planımızı düzeltmek mümkün olabilecek. Planlamamızı yaparken planın etkin olabilmesi aynı zamanda o aktivitelere ne kadar zaman ayırmamız gerektiğini planlamakla da, planlamaktan da geçiyor. Dolayısıyla ayıracağımız zaman ilk başta planı yaptığımızda çok gerçekçi olmayabilir. Ama iki üç gün sonra uygulamayla birlikte bu zamanları düzenleyebilirsiniz. Planınızı revize edebilirsiniz. Planlarımızın uygulanabilir olması aynı zamanda bu aktivitelere ayırdığımız zamanların gerçekliğiyle de ilişkili. Aksi takdirde bu planlar biliyorsunuz rafa kalkıyor. Bir diğer verebileceğim ipucu, çalışmak zorundayız evde. Hatta egzersizimizi bile evde yapıyoruz. Dolayısıyla çalışma alanımızı, masamızı buna göre ayarlayalım. Egzersiz yapacağımız alanı buna göre ayarlayalım. Dolayısıyla çalışma alanımız, spor alanımız her neyse bunlar olsun. Bunları yaptıktan sonra bu alanları tekrar yeniden düzenleyebiliriz. Ama mutlaka faaliyetlerimize uygun alanlarda, konfor alanlarında çalışmaya dikkat ediyor olalım.
Plan yaptık, uygulamaya başladık ama istediğimiz gibi gitmiyor. Lütfen endişeye kapılmayın. Durun, planınızı gözden çek, geçirin. Ee, biraz önce bahsettiğim ayırdığınız zaman, öncelik sırası, e, yeterince eğlenceli vakit ayırdınız mı gibi faaliyetlere bakarak yeniden düzenleyin. Sakın o planları bir kenara koymayın. E, planınızı yaparken bir teknik söyleyebilirim size son olarak. Bu teknik de tümden gelim metodu. Örneğin hafta içinde ders çalışmaya, derse ne kadar zaman ayırmak istiyorsunuz? Bunu belirleyin. Sonra bu ayırdığınız zamanın ne kadarı online eğitime gidecek, ne kadarı ödev yapmaya, ne kadarı kitap okumaya, ne kadarı atıyorum test çözmeye gidecek, bunları belirleyin. Sonra bu belirlediğiniz haftalık zamanları günlere bölün. Dolayısıyla bu tümden gelim metodu inanın çok aktif ve etkin planlar yapmanızı sağlayacak. Hepinize bol sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.